Hop, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cossacks üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sağlam bir orduyla bize saldırıya geliyorlardı. Ve arkadaşlar size tek söyleyeceğim şey, biz bunları savuştururuz oğlum. Hani bayağı iyi toparladık yani arkadaşlar, onu söylemem gerekiyor. Bayağı sağlam toparladık. Hadi bakalım, ordu geliyor. Ordu geliyor. Dur bakayım şu, şu şeyleri al bakayım burada, Tatarları. Tatarları arkadan göndereceğim, arkadan. Bu arada. Tamam. Aa! Yürü yürü. Yürü kardeşim. Yürü. Yürü. Tatarlar gel bakayım. Tatarlar şöyle gelsin bakayım. Bunları aynen yandan yandan. Yandan yandan göm. Ne yaptı bizimle? Aferin. Aferin adamsınız be. Şunlara sık bakayım. Şu topçulara git. Geri dön, geri dön, geri dön. Geri dön. Geri dön. Aferin oğlum, geri dönün. Şunlara da dal bakayım. Şunları da indirin bakayım. Çok güzel. Toplarını alamadık ama olsun. En azından Toto'yu kurtardık. Şimdi şunları şöyle çek bakayım şuraya kardeşim. Hızlı bir şekilde adam basmaya, seri bir şekilde adam basmaya devam edelim. Şimdi ilk önce ben bir e, boşta olan işçilerime bir bakmak istiyorum. Burada boşta adamlarımız var. E, ben bunlarla bir adet daha e, baraks yapmak istiyorum. Hatta iki tane daha baraks yapacağım bu gidişle. Çünkü siz sık sık adam basmamız lazım. Yoksa böyle olmayacak yani. Aynen, burada ikinci farm. Burada da bir farmımız var. Dehşet, deli dehşet ilerliyoruz ya. Hani gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz, hoşuz. Ama yetmez. Yetmez arkadaşlar, yetmez. Daha fazlasını istiyoruz. Daha fazlası için de daha fazla mücadele edeceğiz. Şimdi şuradan ee, rate of fire arttıracağım. Bir yerde bir kapışma var. Abi ağzınıza sıçayım ya. Ya herifler ağzımıza aa, işçilerimizin ağzına sıçtı burada yani. Yapmayın abicim böyle şeyler ya.
Allah'ım sinir oldum ya. Şimdi topçu şeyi kur, kurmuş muydum ben, bakayım bir. Tamam, topçularımız falan burada. Mortallarımız burada. Gönder abi mortalları buraya. Tamam mı? Mortallar yeter, bu kadar olmasın. Topçu basmak istiyorum ben. Bizim Tatarlar da çıkıyor çok güzel. Şu savunmayı çok iyi yapmamız lazım. Her gel- geldiklerinde çok büyük rakamlarda e, adam kaybediyoruz. Bu iyi değil. Şu an bize ateş geliyor. Bir yerden bize ateş geliyor. Bir yerden bize ateş geliyor arkadaşlar. Bir şeyleri yok ediyorlar şu an. Evet, buradan atış geliyor bize. Yürüyün abi, yürüyün. Mecbur yürüyeceğiz buraya. Mecbur yürüyeceğiz. Şuradaki askerleri gönder bakayım şöyle. Kardeşim sen de şuraya. Buraya sen ne yap? Sen ne yap? Siz duvarları bitirin. Tamam mı? Siz duvarları bitirin kardeşim. Bunlar da böyle gelsin. Bunlar ne alem? Saldırsanıza lan. Abicim saldırsanıza. Abi, abi bu hiç iyi değil yalnız ha. Abi şunları gönder. Ben bu mortalları nasıl saldırtacağım bir yere, herhangi bir yere? Mortalları nasıl saldırttırabilirim? Sadece bina için mi bu mortallar artık ya? Ha arkadaşlar? Onu bana bir söylerseniz çok güzel olur. Şu an anlamadım bu işi yani. Yürüyün abi, yürüyün, yürüyün. Allah'ını seven yürüsün. Abi şu Tatarlar şuraya gelsin. Tatar. Abi süvariler şuraya gelsin, gözünü seveyim. Abi bak bu toplar adamın ağzına mı çağır? Abi alo. Yapmayın. Tatar, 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 Tatar. Tatar. Tatar koş. Bak bunlar buraya saldırsın. Tamam mı? Hatta buraya saldırın siz. Şu süvarilerle şunları bir alalım. Hoppa. Toplar bizim kardeş. Gelin bakalım buraya. Mortal var orada bir tane. Gelin bakayım siz altı tane şuraya. Siz oraya gidin bakayım. Abi yapmayın ya. Cephe gerisine düşüyorlar ya. Allah kahretmesin sizi. Şuraya gel. Şuraya şunlara bir saldırın.
Şunlara saldırın abi. Şunları indirin abicim. İndirin. İndirin. Cephe gerisine düşüp düşüp duruyorlar. Benim canımı sıkıyorlar sonra. Ya abi başlayacağım süvarinize. Herkes mi bana karşı kardeşim ya? Yürüyün abi, geri dönün hadi. Bunlara karşı savaşmamız lazım. Yalnız ben Tatarları beğenmedim kardeş. Geçeceksiniz o işi. Bu arada neden benim askerlerim yavaş basılıyor? Bu olmaz. Bak bu olmaz. Benim sürekli pikeman basmam lazım. Geri dönün abicim, geri dönün. Allah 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 Allah. O yandık arkadaşlar. Vallahi billahi yandık. Vallahi yandık, billahi yandık. Yürüyün. Tatar. Tatar mı bunlar? Yürü. Yürüyün Tatarlar, yürüyün abi. Şöyle bir formasyona geçin. Bir şeyler yapın. Boş durmayın. Bu da bizim değil mi? Hah, iyi. Şimdi topçuların alayı nerede? Tam burada. İki güzel. Tam Tatarlar, siz geri dönün abicim, artık yeter. Bunları da yok edelim. Bunları da yok edelim abicim. Bunlar bizim başımıza bela açmasın. Ben cephe gerisine düşmek için şu ormanlık alanda bir adet Tatar grubu tutacağım. Onlar orada dursun. Ama şu şunları beğenmedim yani. Şu Tatarlar benlik değil kardeş. Ben sipahiler istiyorum. Sipahi. Sipahi bas. Sipahilerle coşturun bizi. Vallahi bilmiyorum ne zaman saldıracağız, ne zaman ne yapacağız, ne edeceğiz. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani ölü ölüyüz yani. Bir, bir nebze ölü ölü sayılabiliriz. Yani nasıl toparlayacağız Toto'yu ben de bilmiyorum açıkçası ya. Tamam, bunlar bunları yapıyor. Siz devam edin. Siz ne yapın? Sen ne yap biliyor mu? Biz buraya şey yapalım. Şundan yapalım bir tane. Yap bakayım. Şu maden olayını çözdük mü? Çözemedik. Allah belanızı versin. Allah sizi var ya. Saldırın bakayım şunlara. Lan to- toplasana şunları. Turuncular var ya, sizi ben diyecek bir şey bulamıyorum. Şu turunculara ben diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yok öyle olmaz o iş. Yani şurada durun da.
Gelin bakayım. Burası patladı. Şu altın madenini artık bir geri alalım ya. Yeter arkadaş. Bu ne böyle? Yürü. Bir saldırı var. Saldırı nerede? Anlamadım ama olsun. Olsun. Boşta adamlarımız var. Hmm, süvariye mi abansak acaba? Hı? Ama bilmiyorum da şu bunlarla ben şuraya ayar vereceğim bir saniye. Önce şunun, şunların yemeklerini verelim. Ondan sonracığıma buraya gidin yapın bakayım. Duvarları da tamamladık bu arada arkadaşlar. Duvarların tamamlanması gerçekten yani uçuracak bizi ya, öyle diyeyim size. Huh, şimdi ilk önce şöyle bir şey yapacağım. Ayrıl de. Var mı burada bir adet? Bütün grupları bir dağıtacağım ilk önce. Abi agresif olsanıza. Agresif olsunlar. Mesela bunu gördünüz, niye sıkmıyorsunuz? Niye benim işçime saldırıyorsun? İşçiler mi illa saldırsın? İşçiler mi öldürsün illa? Bu neymiş abi? Guard, stand ground, stand easy, Ene, ene, enable attack. Tamam. Ya bu Tatarlar gerçekten cinsmiş ya. Gerçekten şu an ayar oldum ya. Efsane ayar ol- olmuş durumdayım arkadaşlar ya. Şimdi şunları al bakayım. Bunları da buraya gönder. Şimdi burada bir burada da bir ekip var. Ya ben şey yapacağım ya. Buradaki bütün grupları dağıtacağım. Tamam mı? Yeniden yapacağım. Çünkü yoksa böyle olmayacak. Böyle ol- olmaz yani. sekiz kişilik burada bir tane var.
Hayır yani şöyle geriye gelip saldırın. Yani bu zor mu? Ha? Saldırın abi şu okçulara. Ben anlamıyorum neden bu okçular buraya dalıp dalıp duruyor. Abi şuraya geçer misiniz? Bu Tatarlar beni ayar etti iyice. Bize gel geleceğiniz mi? Siz ihanet ettiniz oğlum. Siz ihanet ettiniz oğlum. Bu arada sipahiler de yardırıyor baba. Sipahiler yardırıyor. Bu arada şuradakileri buraya şunu yapsın. Maşallah burada bir sürü boşta adam var. Kur, kurun bakayım şunları şuraya. Ee, popülasyon sıkıntısı kalmasın bizde. Popülasyon sıkıntımızı çözelim. Yürüyün bakayım. Şuraya da bir, bir tane de buraya şey yapacağım. Ee, süvarilere abanacağım ya. Süba, süvarilere abanmam gerekiyor. Onu hissediyorum. Yine bir saldırı var yanında. Yürüyün abi. Oo herif, heriflerin mekan burasıymış demek. Adamların her yeri topçu alayı ya. Demek ki neymiş? Biz de o zaman öyle şeyler yapacağız. Şimdi on. Onar tane basalım. Şöyle bir grup yapalım. Şu içeride turunculuk mu var? Bana mı öyle geldi? Ya hay var ya bak sinir olmaya başladım şimdi ha. Tam burası da oyde. Kardeşim yapmayın ama ya. Allah aşkına bak. Sıkın kuleler.
Yürüyün abi. Ya bu topçular ne? Çıldıracağım şimdi, bu ne? Alo. Alo. İnsan mısınız ya? Şu kanadı mecbur feda edeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Bu kanadı feda. Oha, herifler ağzımıza sıçtı abi. <laughs> Herifler ağzımıza sıçtı agalar ya. Bu ne ya? Sık şuna. Sık şuna. Sıksana. Ay gıcık oldum ya. Abi abi ağzımıza ettiler ya. Abi içeri girmişler ya. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. G G well played. Eskiden mortallarla saldırılıyordu adamlara. Artık saldırılmıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Toplar uyuyor musunuz? Toplar! Bak yemin ediyorum topçular Allah için bak var ya. Ben böyle bir nubi görmedim. Allah'ım çıldırıyorum şu an. Çıldırıyorum şu an. Siz ne ara böyle ordu biriktirdiniz be? Bre be zındıklar, bre be insafsızlar ya. Oo kule ne yaptın sen öyle? Ağza sıçmak nedir? Onu gösterdi. Ağza nasıl sıçılır? Ağza sıçmak nedir? Onu gösterdi şu an. Topçularım çok açıkta ama yapacak bir şey yok yani. Topçularım bayağı açıkta. Açıkçası bir tane dost tak dost olsaydı yanımda hani takım olarak, hani dost takım olsaydı, hani dost ülke, rahatça kazanırdık. Ne yapıyor bu atlılar içeride bu arada?
Bunlar ne yapıyor? Abi şunların toplarını indirin ya. Spy gelin abi, spyler. Şuradan şöyle yapalım. Şu arkadan topçularını alalım bunların. Şunların arkadan topçularını alırsak biz bunları G G yaparız arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi spyler. Hadi oğlum. Hadi oğlum. En azından şunu yok edelim. Hadi. Güzel. Bayağı topçularını zarar uğrattık ama ben bu bölümü son bölüm olarak düşünüyorum. Çünkü <laughs> abi birinde bin, üçü de bin gücünde. Yani ben bunu artık defeat olarak kabul ediyorum. Yani baksanız arkadaşlar ya, bu nasıl bir şeydir ya. Öyle normalde oynamaya benzemiyormuş. Onu görmüş olduk arkadaşlar. O zaman biz de normalde oynamaya devam diyoruz. <laughs> İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür arkadaşlar. Çok teşekkür arkadaşlar. Vay be. Türkçeme bak. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.